Haydi bakalım.
Apollo speaking. Gate still standing, Raider? You'll find the unfinished structures scattered around the valley. Look for construction signs and cones.
Selamünaleyküm. Adam.
My previous crew came under heavy fire before they could finish up.
Hoppa.
Oho. Güzel şeyler çıktı şu an. Çok mutluyum.
Aha.
Let's head home at the warehouse air shaft.
Hay arkamızda adam var.
The Pilgrim's Peak.
Gel gidelim hadi. Gel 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 gel. Koş koş. Bastım ben ha direkt adamı. Sen oradan git, ben buradan gidiyorum. Hemen abi önümde.
Niye sıkıyor la bunlar?
Gel gel gel.
Geliyorum.
Kanka çok iyi silah var adamda. Önümde gördüm adamı.
Bir kişi mi?
Bir kişi gördüm. Atıyorum bomba.
Evet. Aa burada burada.
Bana sıkıyor, bana sıkıyor. Aha gene geldi abi burada.
Ya ha bu nedir?
Adam burada.
Gel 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 zorlama gel. Gitme gitme gel geri gel. Roket atacak bize şimdi bomba atar. Canı falan doldu.
Halat koyayım mı buraya bak şu karşıya.
Dur şimdi. Ha bu üstte de adam olabilir ha.
Koydum halat. Sağa sağa git sağa.
Oğlum ne var ha üstte?
Hangi bir dakika. Bakıyorum ben. Ya abi gelme ya.
Abi arkamız gelir mi acaba ya?
Ya. İçeride kanka adam.
Hmm. Sanki atma ayrım o.
Kanka buradan kapı var. Atla içeri. Açıyorum abla. Kapat. Arkanı aç. Arkanı aç. Bas.
Al. Gel. Açıyorum. Açtım.
Evet.
Bas.
Adam.
Bir canı var, bir canı var. Hadi burada, burada, burada. Burada kanka. Kanka burada. Kaldı beni, kaldı beni, kaldı.
Bir tanesi düştü. Sakin.
Help me. Help, help.
Diğeri de düştü.
Tamam, çok iyi. Salak kaldırırsa beni çok daha iyi olacak.
Daha var mı acaba?
Bilmiyorum.
Kaldırayım mı?
Bana şey lazım. Ozan ölme, Ozan ölme.
Aa ya.
Nerede?
Burada.
Tamam, hepsi öldü. Çok iyi.
Öldü mü o da?
Hepsi öldü, hepsi öldü.
Tamam.
Ya bana bandaj lazım. Acil.
Hangi var mı? Yok mu? Al.
Bana acil. Ya bandaj var, şey kalkan lazım bana.
Aa, kalkan yok bende.
Ha bunda var mı? Baksana sen ona bir.
Bakarım.
Kalkan ne diye geçer?
Aa, kalkan var bir tane. Al.
Versene bana, bunu fullleyeyim. Eyvallah.
Aa, bunda ağır mermi var. Sen ne kullanıyorsun?
Abi adam kullanıyor. İşaret adı o da alsın ona. Şey var bunda ama şunu al, şunu al. Şunu al, onu alalım. Onu alma ya.
Popo.
Başka bir şey var mı? Oğlum hub'ında mesela şey var. Ağır mermi. Ağır mermi at. Abi adama söyle ağır mermi atsın bana.
Ya demin vardı da
Ya senin salaklığına. Desene abında silah var. Ne bileyim ben o zaman silah olduğunu onda. Nerede, nasıl isteyeceğiz bunu ondan?
ağır neydi lan? Aa, benim mermim yok.
Benim mermim yok.
Hafif mermi de yok arkadaş. Ne yapacak bu işleri? Hakikaten yok.
Hey.
Go to that location.
Hey. Can you shot have bolts?
Go to that location.
Thank you. Oh no no no. Ha bunu da alalım. Oh thank you thank you. Adam attı lan.
Ha burayı biz lootlayalım o zaman.
Orta cephane var mı sende? Silah.
Ben kimde?
Sende.
Yok, bende ikisi de hafif. Ha burayı lootlayalım.
Some medium ammo in here.
Haydi gidelim. Ben ne yapayım? Ne atsam ki buradan? Şunu attım ya. Evet. Üf, atlama ne enerji sarf ettiriyor bana.
Okay.
Ne yapacağız?
Aha adam mı öldü lan?
Aa adam. Aa adam orada. İşaret atmışım lan. Aa adamlar burada geliyor bize.
Aa çıkışa geliyorlar. Aynen.
Vur ona, vur ona, vur ona. Abi altımızda bir kişi var Ozan.
Hmm. Bomba attılar buraya.
Evet.
Ama gel.
Gidiyor buradan, buradan geçiyor, buradan geçiyor.
Head home at the warehouse air shaft.
Benim mermim yok ya. Üf.
By the warehouse.
Hangi adam orada, buradan dolanacağım.
Ben rushlayamayacağım ha.
Hiç mi yok mermi?
Ya var 23 tane de bir rushlasam bitti mi ne yapacağım?
Güzel. Adamlar ona sıkıyor. Ha burada arkadaş burada, arkadaş burada.
Çıkalım istersen gel. Kaç K var sende?
Hani 17K var. Ama abi adamları ya.
Biri daha gitti.
Adam birisi ha burada.
Nerede?
Önümde ha bu tarafa kaçtıydı.
Over there. Down there.
Diğeri bak şuraya doğru gitti.
A wasp, over there.
Hmm.
Wasp.
O 200 tane mermi bitti arkadaş.
Hafif mermi var bende. Al bunu bakayım. Al bunu. Adam attıydı.
Light ammo, over here.
Aa, sola kaç, sola kaç. Go go. Let's go team, let's go team, go go.
Ay abi sollu gene.
Bende 20 tane hafif mermi var. Ne var bende? Kaldırma uçumu. Allah.
Bizi görmesin onlar çok sıkıntı olur.
Gördü bile. Vur vur. Gördü beni, gördü beni.
Ya patla Allah belanı versin.
Gel yukarı doğru kanka.
Abi alttaki mavi lazer ne?
A surveyor, down there.
Hiç bilmiyorum abi. Abi adamlar ha burada
Aslında çıkışı tutsak
Let's head home at the
git, çıkışa
daha iyi.
Overlook air shaft.
gittiler ha. Burada bir şey kıracağım. Bakayım ha burada mermi var mı? Ha 9 tane neyse geç. Hangi ailesi şeylerde mermi oluyor.
Aha.
Arkamız mı? Koş koş.
Ne zaman gittiler? Çıkacaklar.
O onlar değil canım.
Biz gidene kadar çıkacaklar.
Çalıştırdılar.
Head home at the warehouse air shaft.
O orası çıkar ya. Hangi hava baksana be.
Surveyor, down there.
Gördüm onu.
Ölüyor mu bu?
Bilmiyorum.
Kan hiç gitmese az anca. Oo abi gökyüzüne bir şey attı.
Mavi ışık ne oluyor? Var mı adam orada?
Yani görüşümde yok şu an. Bir şey görmüyorum.
Bak kafama mermi.
Aa burada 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 adamlar gel.
Nerede nerede? Geliyorum geliyorum geliyorum, bekle. Bekle bekle bekle. Ben sollu gidiyorum. Çıkışa mı gidiyorlar? Adam önümde lan, bura bura.
Hı hı.
Biri düştü.
Düştü.
Ben sollu gidiyorum.
Diğeri nerede?
O öldü. Hayır. Diğeri ha burada.
Nerede? Tamam. Mermi orta cephane var bunda kanki. Alacağız.
Orta cephane kullanmıyor.
Abone al. Abone abone.
O, orada savaşı.
Bunu.
Bakabilir miyim? Onlar orada savaşıyor.
Ah.
Ha, orta cephane oğlum. Orta cephane de kullanmıyorum ki. Silah var mı? Orta cephane silahı var mı?
Çıngırak vardı da aldım.
Sıkıcı. Oo. Hero varmış. Notları çıkar. Şuna tak.
Hayır gelme. Ha burada şey var. Bombardıman. Gözetleyicisi.
Şunu at. Hayır, vur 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 vur.
Bizi görecek. Ha bu kapı kapandı mı acaba?
Ha, arka. Sağ mı sıktı?
Valla sıkmadı ki o patladı. Robot patladı.
Bir dakika.
Ha bura kapandı mı?
Tamam.
Kapandı.
Kapandı orası 13 dakika.
Burada durmamız artık gerek yok.
Şu arkaya bir bizim adam gitmiş şu arkaya.
Konuştuk.
Ses var, göründü yok. İstiyorsan bu tarafa doğru devam edelim.
Aha. Yukarıda adam var.
Nerede? Let's go team.
Yukarıda.
Let's go, let's go team.
Aha.
Team go team.
Oğlum. Aha şey attı.
Ama böyle sağlı gitmemiz lazım.
Gözetleyici bombardıman uçağı.
Böyle sağlı gitmemiz lazım.
Peki bu adam nereye gidecek? Dağ sırtı.
Aşağımıza doğru gelecek, bize doğru.
Diğer taraf. Aynen.
Oo, bende 9 tane mermi var ya. Hafif cephane.
Ne kullanıyorsun?
Hafif cephane. Hangi bekle bizde. Allah, arkamdan da robot geliyor.
Abi sanki tek mi burada?
Hangi, bana hafif cephane atsana.
Gel.
Acil acil, hızlı hızlı. Böl 12. Acil. Hemen adam arkamızda.
Yok attım. Ben çıngırak kullanacağım.
Eyvallah.
O kadar var bende kanki.
Tamam tamam. Tamam tamam, sıkıntı yok. Gel.
Bakayım aynen.
Adamı gördüm. Gel gel, adam burada.
Abinin içinde mi acaba?
Evet.
Bomba attım.
Burada burada burada. Arkaya geçti. Bak burada adam.
Tamam. Aa üstte üstte.
Vurdum. Öldü.
Düştü.
Başka var mı?
Allah. Aha altta da biri düştü. O muydu bu? Onun... Aa üstte bir kişi daha var.
Nasıl ya?
Bir kişi daha var orada, ne bileyim ben.
Gördüm, adamını kaldırıyor. Vurdum. O da öldü.
Tamam.
Oğlum çok iyi. Bro. Bakıyorum kanka.
Daha var mı?
Daha yok. <laughs> Daha ne istiyorsun? Aha.
Nasıl sıkıntır mobile dönü da ya.
Burada ısıtıcı var. Şunu alayım ben. Şunu alayım.
Ne attım lan?
Alayım. Yani haydi gidelim. Yeter bu. 30K oldum gene. Let's go team. Go back. Oğlum 5 dakika kalmış. Aa. Dur.
10 dakika var ya.
10 dakika olan ha orası. 5 dakika olan abi işaretim.
Şunu şuraya alayım. Evet gördü beni. Hangi acil destek.
Geliyorum.
Allah. Ya. Öleceğim ya.
Ölmezsin. Bak şuna ölsene ya.
An ARC orbiter is en route. The safe window is closing.
Haydi gidelim.
You have 10 minutes to return to Speranza.
Öldüm anasını.
Benim zırhım sıkıntı.
Tamam sen de at güzel. Niye koymuyor lan? What? Haydi ya haydi. Çıkışa gidelim.
Nerede çıkış? Yeşilde.
Hayır sarıda. Aynen yeşilde.
40K'yım lan.
Ben de 30 kaldım. Ama adamlar çatlayı vurduk ya. Adam baktım kaldırıyor.
Var ben göremedim. Birini vurdum bayağı.
Evet.
Düştü sonra.
Biri çatıdaydı herhalde. Ama çıkışa gelebilirler ha.
Ha bu nedir? Top gibi yuvarlanıyor.
He onu dedim sana. Sen dedin ki ben onu gördüm. Gel sıkalım mı?
Ha yok ben lazer. Aha gene lazer açtı.
Burak abi.
Oğlum ha bu zıplar bize çekme şey yapma onu.
Ananı satayım <laughs> koş koş.
Let's head home at the Overlook air shaft.
Altımızda da drop var. Ama buraya çıkaralım.
Aha. Aşağıda adam var.
Nereden?
Karşıda bir, ama altta bir yerde herhalde.
Nereden anladın?
Sık ses, sıkma sesi var.
Ve bitiş. Aa, güzel oyundu lan. Kaç kişi alıyor anasını satayım ha?